Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün bir istisna olarak 6. sınıflar matematik konusu olan ondalık gösterimle ilgili konu anlatımı yapacağım. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Öncelikle ondalık gösterimde A bölü B biçiminde bulunan bir kesirde A sayısı B sayısına bölündüğünde o kesirin ondalık gösterimi elde edilir diyoruz. Örneğin 7 bölü 2, 3 bölü 4 ve 13 bölü 25 kesirlerinin biz ondalık gösterimlerini belirlemeye çalışalım. Bunu belirlemek için bu kesirlerin paydalarını 10 veya 10'un kuvveti olacak şekilde genişleteceğiz. Çünkü ondalık gösterimde bu bir kuraldır. Kesirlerin paydalarını 10 veya 10'un kuvveti olacak şekilde genişletmemiz gerekir. Şimdi kesirimizin paydası 2. Bunu 10 olarak genişletmemiz için ne yapacağız? 5 ile çarpmamız lazım. O zaman şöyle yapacağız. Hem payı hem paydayı 5 ile çarpacağız. 7 bölü 5, 7 çarpı 5 bölü 2 çarpı 5 şeklinde. Karşılıklı çarpalım. 7 kere 5, 35, 2 kere 5, 10. Şimdi de 35 bölü 10 neye eşit? 3 tam 10'da 5'e. Bunu normal bölme işlemi şeklinde de yapabiliriz. 7 bölü 2. 7'nin içerisinde kaç tane 2 var? 3. 3 kere 2 6. Çıkarıyoruz. 1. Devam ediyoruz bölmeye. 1 0 atıyoruz. 0 atınca 3'ün arkasına da virgül atmak durumundayız. Onun içerisinde 2 kaç tane var? 5. 5 kere 2 10. Çıkarıyoruz. 0 0. Bu şekilde de 3,5 buluyoruz. Bu şekilde de 3,5 buluyoruz. Peki 3 bölü 4 işlemine bakalım. 4 10'da genişlemez. Ne yapacağız? O zaman yüzde genişletmemiz gerekiyor. O zaman yüzde genişletmek için 25 ile çarpmamız gerekir. Eşittir 3 çarpı 25 bölü 4 çarpı 25 şeklinde yazıyoruz. Onu da eşitleyelim. 3 ile 25 çarptığımızda 75 bölü 4 çarpı 25 100. Evet. Bu da ne yapar? 75'i 100'e böldüğümüzde 0 tam %75 çıkar. Bunu yine aynı şekilde normal bölme şeklinde yapalım. 3 bölü 4. Normalde 3 4'e bölünmez. Bölünmediği zaman ne yapıyoruz? Arkasına bir 0 atıyoruz.
Hem bölünen hem de bölüm kısmına sonra virgül atıyoruz. Şimdi 30'un içerisinde 4 kaç defa var? 7. 4 kere 7 28. Çıkarıyoruz. 10'dan 8 çıktı 2. Burada kaldı 2. 2 2'den çıktı 0. Şimdi devam ediyoruz. 2'nin arkasına bir 0 atıyoruz. 20'nin içerisinde 4. 5 defa var. 5 kere 4 20 0 0. Evet, sonucumuz yine 0 tam %75 çıktı. Diğer kesirli sayımıza bakalım. 13 bölü 25. 25'i kaçla genişletebiliriz? 100 ile. 25 çarpı 4 100. O zaman pay ve paydaları 4 ile çarpıyoruz. 13 çarpı 4 52. 25 çarpı 4 100. 52 bölü 100 0 tam 52. Veya diyoruz. Yine aynı şekilde bölüm işlemiyle yapalım. 13 bölü 25. 13 25'ten küçük olduğu için ne yapacağız? 13'ün arkasına bir 0 atıp bölüm kısmına da 0 ve virgül atıyoruz. 130'un içerisinde 25 kaç defa var? 5 defa var. 5 kere 25 125 yapar. 5 0 0. Şimdi 5 devam ediyoruz. 50, 50'nin içerisinde 25 2 defa var. 2 kere 25 50 0 0. Sonuç 0 tam %52. Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şimdi paydası 10 veya 10'un kuvveti olacak şekilde genişletilemeyen kesirleri ondalık gösterim için ne yapıyoruz? Pay ve paydaya, pay paydaya bölünüyor. Bölümde tekrar eden rakamlar bulunuyorsa bu tür ifadeler devirli ondalık gösterim olarak adlandırılıyor. Örneğin 2 bölü 3, 4 bölü 9 ve 1 bölü 11 kesirlerin ondalık gösterimlerini belirleyelim. Ama bu kesirlerin paydası 10 veya 10'un kuvvetinde eşitleyemeyeceği için bu kesirleri ondalık gösterimlerini belirlemek için pay paydaya bölmemiz gerekiyor. Şimdi bu işlemleri yapalım isterseniz. 2 3'e bölünmez. Bildiğiniz gibi küçüktür. O zaman ne yapıyorduk? Arkasına bir 0 atıp bölüm kısmına da 0 virgülü unutmuyoruz. Şimdi 20'nin içerisinde 3 6 defa var. 6 kere 3 18 çıkarıyoruz. 2 0 devam ediyoruz. 20'nin içerisinde 3 tekrar 6 6 kere 3 18 çıkarıyoruz. 2 Bu şekilde tekrar 0 atalım. 6, 6 kere 3 18. Bu şekilde işlemimiz devam edeceği için burada bırakıyoruz. 4'ü 9'a bölelim. 4 9'dan küçük olduğu için yine aynı şekilde 0 atıp bölüm kısmına da 0 atıyoruz. 40'ın içerisinde 9, 4 defa var. 4 kere 9 36 çıkarıyoruz. 4, 0, 40'ın içerisinde tekrar 4, 36 çıkarıyoruz. 4, 0 atıyoruz. 4, 36, 4 de bu şekilde devam ediyor. Bölüm kısmında da 4 bu şekilde devam ediyor. 1'i 11'e bölelim. Şimdi bir 0 attığımızda 10, 11'e bölünmez, 0 atıyoruz. Virgül koyuyoruz. Tekrar bir 0 attığımızda buraya da bir 0 atıyoruz. Atmak durumundayız. 100'ün içerisinde 11, 9 kere 1, 9 kere 11, 99 çıkarıyoruz. 1 kalıyor. Arkasına 0 atınca tekrar buraya 0 atmak durumundayız. Bir 0 daha attığımızda 9, 99 çıkarıyoruz 1. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada ne çıkmıştı? 0 tam 6 6 devam ediyor. Biz bunu 6 üzerine çizgi koyuyoruz. Bunu açıklayacağım şimdi. 0,444 devam ediyor. 4'ün üzerine çizgi koyuyoruz. 0, 9, 0, 9 bu şekilde devam ediyor. Yani 0,09. Şimdi not olarak 6, 4 ve 9 sayılarının üzerindeki çizgi bu sayıların devrettiği anlamına gelir. Yani burada 6, burada 4, burada 9, 0, 9 devreden sayı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi kesir gösterimi aynı zamanda bölme işlemini ifade eder. 0 tam %14, 8 tam 10'da 7, 0 tam 1000'de 6 ondalık gösterimlerini biz kesir olarak yazalım. Şimdi 0 tam %14 ne demek? 14 bölü 100 demek. 8 tam 10'da 7 ne demek? 87 bölü 10 demek. 0 tam 1000'de 6 ne demek? 6 bölü 1000. Bu şekilde kesirli ifadeyle yazabiliriz. Uyarı olarak kesir olarak yazdığımız şimdiki ifadelerden virgülün sağında bulunan basamak sayısı paydaya, paydada bulunan 10'un kuvvetine eşittir diyoruz. Yani başka bir ifadeyle virgülün sağında bir basamak varsa 10, iki basamak varsa 10'un karesi yani 100 şeklinde yazıyoruz. Bir ondalık gösterim iki bölümden oluşuyor. Bunlar virgülden önceki tam kısım ve virgülden sonraki kesir kısmıdır. Örneğin 134 tam binde 257 derken burada kesir kısmına 7'den başlayarak binde birler basamağı, yüzde birler, onda birler basamağı diye ayırıyoruz. Tam kısmı da birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı şeklinde bölümlere ayırıyoruz. Burada da 134 tam 257'nin yazılı yazılışı 134 tam binde 257 şeklinde yazıyoruz. Bir ondalık gösterim çözümlemek o ondalık gösterim basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılır. Şimdi 36 tam 485 sayısını çözümleyelim. İsterseniz şimdi tam kısmına bakalım. 3 çarpı 10 artı 6 çarpı 1. Kesirli kısma geçelim. Artı 4 çarpı 4 onda birler basamağında olduğu için 1 bölü 10 artı 8 çarpı yüzde birler basamağında olduğu için 1 bölü 100 artı 5 binde birler basamağında olduğu için 5 çarpı 1 bölü 1000 şeklinde yazıyoruz. Bir de örneğimiz var. 2, 3, 5 ve 8 rakamlarını kullanarak yazılabilen 8'den küçük 5'ten büyük en büyük ondalık gösterimi bulunuz şeklinde. Burada 2, 3, 5 ve 8 rakamları ile yazılabilecek 5, 8 arasında ki en büyük ondalık kesir 5 tam büyükten küçüğe doğru 8, 3, 2 yani binde 832 şeklinde yazıyoruz. Bunu da şu şekilde yazalım. 5 tam 832 binde 832 eşittir. 5 çarpı 1 birler basamağı artı 8 çarpı 8 onda birler basamağında 0.1 0 tam onda 1 artı 3 çarpı 0 tam %1 yani 3 yüzde birler basamağında Artı 2 çarpı 0 tam binde 1 şeklinde, yani 2 binde birler basamağında olduğu için bu şekilde yazıyoruz. Bir dahaki dersimizde ondalık gösterimleri verilen sayıları, ondalık gösterimleri verilen sayıları yuvarlamayı işleyeceğiz. Şimdiden kolay gelsin hepinize.